Alo, alo çocuk ekibi. Tamam, içeri giriyorum, tamam. Korkunç eve giriyorum. Tamam. Bay bay. Bay bay. İyi şanslar. İyi şanslar. Evet. Kanka sen de mi buradasın? Buradan çıkmamız lazım kanka. Kanka ya. Kanka buradan bizim buradan çıkmamız lazım. Sen de buraya kilitli kaldın demek ha. Evet. Bir kapıya bakayım. Kanka. Kanka kapı kilitlenmiş. Kanka ya. Ay yanıma tek görüntüsünü aldım. Kanka ya. Gel şuraya saklanalım. Gel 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 gel. Gel kanka gel buraya saklanalım. Gel buzdolabı buzdolabı her zaman iyi fikirdir. Buzdolabı buzdolabı. Gidiyorum ben kanka. Lan sen de çocuk ekibindensin değil mi? Evet. Tamam, sıkıntı yok. Şu buzdolabına girmem lazım. Acil acil acil. Acil acil. Tamam tamam, birisi gelmesin, birisi gelmesin, birisi gelmesin, birisi gelmesin. Şu buzdolabını kapatalım. Şu diğerini de kapatalım. Allah'ım. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Neyse bir süre içeyim bari ya. Çabuk. Silahları hazırlıyoruz ben. Silahları hazırlıyoruz abi. O beni şimdi bir çat diye bir vurur. Bak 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 bak, kapıyı açmaya çalışıyor herif. Herif kapıyı açmaya çalışıyor. Çabuk kapıyı. Dur aç adam mısın oğlum? Şunu tıkla bakalım, tamam. Dur kanka dur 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 dur. Dur dur bir vurma dur. Bak şimdi sana çok iyi bir fikir vereceğim, dur. Her bütün canavarlar sana hayran kalacak, sonra işi bitirelim, tamam mı? Bak geç şimdi şuraya. Geç, tamam geç. Geç. Geç şuraya. Bak geç şimdi şuraya, tamam. Gel senin bu fotoğrafını alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ünlü ünlü canavar ilk defa bize yüzünü gösterdi.
Evet, gördüğünüz gibi burada. Evet, şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, videoyu Evet, şimdi beni kovalayabilirsin. Run. Çabuk çabuk bu evdeki diğer flamdan vardı. Oraya girelim bari. Çabuk gidelim. Gelmiş inşallah. Ama geldi. Öldü. Öl. Öl diyorum sana hain. Pis hain. Öl. Öl. Hain. Öl. Adam öldü ya. Ne bak. İnsan mı ne? Tipine bak. Tipine, tipine. Tipine bak. Tipine, tipine. Senin tipin kayıp. Edepsiz. Hain. Hain. Kayıp. Kayıp gitti. Tipe bak ya. Ne oldu lan? Tipi gitti adamın. Öldü herhalde. Üstüne zıplayak şunu. Oh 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 yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bunu ister misin kanka? Demek istersin ha? Yüzüne alacaksın, tamam mı? Yüzüne. Al sana al. Al sana. Al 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 al. Tamam tamam, gitti gitti gitti. Tamam, canavar kaçtı, tamam tamam. Çabuk çabuk çocuk ekibini al. Çabuk çocuk ekibini söylemeliyim. Çabuk çabuk çabuk. Ara, aç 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 aç. Alo alo çocuk ekibi. Tamam tamam, canavarı öldürürüm, tamam. Bir sonraki canavarda bir daha iyi gelebilirsiniz, tamam. Tamam, o zaman şimdi sana bir konum atacağım ve çabuk oraya git. Telefonundan. Tamam. Telefona hemen bakalım bakalım. Evet bakalım. Haberleri çıktı gece on ikide gizli merak edersiniz. Şöyle oluyor mu? İşte video bu haberlere bile çıkmış ama. Aa, video haberlere bile çıkmış demiş benim kanka ya. Gece on ikide. Tamam. on ikinin olmasına ne kadar kaldı acaba? Ev kilitli ya. Şimdi bir de kilidi bulmam lazım. Çabuk çabuk on iki olmadan, on iki olmadan, on iki olmadan. Bu adam kilidini hep buraya saklar değil mi?
Alo alo. Ev kilitli alo. Ev kilitli. Sesim gelmiyor. Ya ses gelmiyor, ses gelmiyor. Neyse. Bak mesaj atacağım ben sana mesaj. Konumunu at. Bir de konumunu attım. Bir de bu canavar evkilinin neresi? Çabuk saat kaç ona da bakalım. Abi saat on bir, on bir, on bir. Hı. Tamam tamam cebine cebine tamam. Ben de zaten o yüzden kaldım buraya. Cebimde kalmadı. Git git. Tamam al cebime. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hastaneye gitmeliyiz. Hastane hastane. Hastane hastane. Ev kilitli kalsın, ev kilitli kalmasın. Boş ver boş ver boş ver. Çabuk çabuk abi çabuk çabuk. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Oo. Üç, üç. Beni neden şehre bıraktılar bunlar ya? Neyse. Çabuk çabuk acilen gitmeliyim, acilen gitmeliyim. Her şeyi hatırlamaya başladım. Çabuk. Acilen gitmeliyim. Aga sıkıntı, aga sıkıntı ya. Aa burada bir düğme var. Basayım acaba. Lan! Power offline mı? Gerçekten varmış. Ve Power offline diyor. Alo. Alo çocuk ekibi. Haberleri aldım. Şimdi buradan nasıl çıkacağım asıl onu söyleyeyim. Bir anda öldüm. Ve gizemli şeyler oldu. Şehirde gizemli şeyler oluyor. Çabuk şimdi buradan benim nasıl çıkacağımı söyleyin. Tamam tamam sıkıntı yapma. Tamam sıkıntı yapma. Şimdi dördüncü odaya git. Tamam. Şimdi de masaya altındaki mavi butona tıkla. Teşekkürler kanka. Bir şey değil her zaman. Tamam, kap kapatıyorum. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Şuna bak şuna bak şuna. O yere bir daha gitmem lazım. Saat hala gece birin. Gecenin biri. Dünyada çok güzel bir şeyler oluyor.
Görev bitti, tamam. Tamam. Korkunç evde şurada. Acaba canavar yeniden doğdu mu ona da bir bakalım. Doğru ya, kapı kilitli anahtarı. Heh, tamam açtık. Mustafa Kemal. Hemen. Hemen. Hemen kafana vururum. Seni belanı. Adam öldü ya. Şşt, öldün mü? Yere vur. İşte burada. Şimdi görev merkezine gitmem lazım. Yani polis merkezinden çabuk çabuk abi çabuk. Şimdiki görevimse anahtarı açayım, tamam. Şimdiki görevimse polisleri girmeden gizli yere gitmek. Hep bir gizli yer, hep bir gizli yer. Aa, bacağım kırıldı. Neyse. Buradan havalı atışta yapacağım. Saat sabah olmasına çok az kalmış. Ben hala uyumamış. Evet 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 evet. Allah polis. Adam nereye gözetliyor orada öyle? Bankayı gözetliyor. Hoppa. Hoppa. Aa, hiç kimse yokmuş. Girelim o zaman. Şimdi bizim kat hangi kattaydı? Hapishaneye giren de yok. Tamam tamam tamam. Evet. Kapı kilitli. Kapı kilitlendi. Hayır hayır, İngiliz anahtarını almayı unuttum. Olamaz. Kapı açıldı. Yine kilitlendi. Öf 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 öf. Buradan kaçmam lazım. Olamaz.